Varlığını Rabbine tamamen ada. O. Aslında birbirini hep teyit ediyor bunlar. Varlığını Rabbine ada. Niye? Herkes bir şey uğruna adar zaten varlığı. Adanmamış kimse yoktur. Fakat kime? Nereye? Onun için Allah'a adanmayanlar harcanmış olurlar. Ya Allah'a adanırsınız ya harcanırsınız. Herkes hayatını bir şeye adamıştır zaten. Bakın, herkesin hayatı bir uğurda geçiyor. Baksanıza. Ama hayatın bedelini ödeyecek olan hazine sadece Allah katındadır. Öyle bir zata ada ki hayatını seni ucuza kapatmaz. Hakimin müstedrekinde fakirin hayat düsturu edindiği o meşhur, o harikulade hadis. İşte tam yeri, tam zaman. Allah'ın dinini dert edinenin özel dertlerini Allah satın alır. Allah'ın dinini dert edinmeyip de özel dertleriyle uğraşanı Allah derdiyle baş başa bırakır. Alın size formül. Başka hiçbir şey olmasa bu formül gene yeterdi adam. Evet. Neden içinden çıkamıyorum? Beceremiyorum hocam. Yapamıyorum. Yapamaz. Çünkü kendi derdinle başa çıkmaya çalışıyorsun. Ve Allah yokmuş gibi hareket ediyorsun. Çıkamaz. Hadi bakalım der Rabbimiz. Madem kendi kendine yettiğini zannediyorsun, derdinle başa çıkacağını düşünüyor ve beni hesaba katmıyorsun, ben de derdinle baş başa bırakıyorum. Gör de bir göre. Hallet de bir göre. Hadi bakalım. Ve ondan sonra cebelleş dur. İşin yoksa. İşin yoksa. En basit şeyleri bile ele yüze, ele ağıza bulaştırmamız bu yüzden oluyor. Onun için Kur'an'daki kodlar, inşallah kodu, biiznillah kodu, maşallah kodu, bütün bunlar aslında Allah'ı hesaba katın. Bismillah kodu, la havle ve la kuvvete illa billah kodu. Bütün bu kodlar Allah'ı hesaba katın. Allah'ı bir numaraya koyun. Allahsız hesap yapmayın. Allah yokmuş gibi konuşmayın. Budur. Göreceksin. Bambaşka bir mecraya girecek. Onun için dün halledemediğimiz şeyler Allah'ı hesaba dahil ettiğimizde oh be Allah var.
Zaten öbür türlü düşündüğünüzde daha zihinde krize giriyorsunuz. İçinizde krize giriyorsunuz. Ya bunalıyor insan. Nasıl çıkacak işin içinden Allah aşkına? Şu kadarcık cirmimle ben nasıl çıkarım hayat yükünün altından? Hayat o kadar karmaşık ki bir adım sonra sizi neyin beklediğini bilmiyorsunuz. Hadi buyurun. Size hayatın en çarpıcı bir gerçeğini söyleyeyim. Bir adım sonra hiçbiriniz sizi neyin beklediğini bilmiyorsunuz. Biliyor musunuz? Bilen var mı? O zaman susun be. Ey insan sus. Ve Allah de. Çünkü bir adım sonrasını bilmiyorsun ama bir adım, 1 milyon adım sonrasını o biliyor. Sadece bilmiyor. Eyvallah. O zaman böyle bir Allah'a teslim olmaktan başka insanın bir alternatifi var mı? Yok. Yoksa ne? Nihilizm. Hiç. Hiççilik. Agnostizm. Bilinemezlik. Bilmiyoruz. Ya efendim Allah var mı yok mu bilmiyoruz. İyi mi kötü mü bilmiyoruz. Doğru mu yanlış mı bilmiyoruz. Hak mı batıl mı bilmiyoruz. Belki o haklı, belki o haklı. Belki kafir haklı, belki Müslüman haklı. Belki de işte Ebu Cehil haklıydı. Haşa. Efendim. Allah var mı yok mu bilmiyoruz. Nereye gider insan böyle? Belki senin yaptığın doğru. Belki hırsız doğruydu. Efendim. Belki katil doğru. Babamın katili belki de haklıdır. Nereye gider böyle insan? Düşünebiliyor musunuz? İşte agnostik bir zihnin ürettiği türrehat bu. Nihilist daha berbat. Bir ileri adımda hedonist. Zevkperest. Zevkine tapacaktır. Başka ne yapacak? Hiç. Hiçse eğer her şey mübah. Her şey mübah. Kim sınır çizecek ona? Kim durduracak onu? İnsanın arzularını ne tatmin eder Allah'ımızın aşkına? Bir duracağı var mı? Duracak yeri var mı? Bir sınır yoksa hiç sınır yok. İnsan böyle bir şey. Bir sınır yoksa hiç sınır yok. İnanın yatıp kalkıp bir şeye dua edelim. Bir şeye şükredelim. Allah bizim için sınırlar koydu. Buna çok şükredelim. Sınırlarımız var hamdolsun. Onun için sınırlar üzerine ne olur titreyelim. Yani şundan bir şeycik olmaz falan değil. Sınır hassasiyetimiz olsun. Bu çok önemli, bu çok güzel. İnsanın içinde, vicdanında harikulade bir rahatlık meydana getiriyor. Bunun size verdiği o iç huzuru başka hiçbir şeyde bulamazsınız. Bu çok önemli. Günah isteme iş. Bir müminin günah işlemesinin vicdanında açacağı yarayı bir kafir nasıl anlar?
Onun için anlamıyorlar. Efendim diyor, ne olacak ya? Allah'ın emri. Ya örtüsüz gidiversin. Ömründe öyle bir meselesi olmamış. Yani Allah'ın çizdiği sınırlarda durmak gibi bir derdi olmadığı için Müslümanı anlayamıyor. Anlayamıyor. Bu ilginç bir şey. Gerçekten ilginç bir şey. Ben onu anlıyorum. Ama o beni anlayamıyor. Çünkü inanıp inandığı dava uğruna bir şeyler vermedi ki. Bunlara dışarıdan para geliyor diyor. Duyarsınız böyle. Garip garip. Ömründe Allah için hiçbir şey vermediğinden bizi anlaması mümkün değil. Biz kazandığımızı Allah'la paylaşırız. Aslında biz işçiyiz. Hepimiz işçiyiz. İşveren o. Dolayısıyla problem yok bizim için. Elhamdülillah. 40'ta bir zaten mecbur. 40'ta bir cimrinin zekatı dermiş sahabe. Zekatül bakil. 40'ta bir verene. Düşün farz. Ama 40'ta 2 olursa günah mı olur? Allah kabul etmez mi? 40'ta 40 vermişti Ebu Bekir. Onun için ondan gerisini ne yapabilirsin? Biz kazandığımızı kendimiz yemeyiz. Yiyemeyiz. Boğazımıza durur. Bundan utanırız. Dolayısıyla anlayamaz bizi. Anlayamıyor. Nasıl oluyor efendim diyor. Nasıl yapıyorlar diyor. Ömründe paylaşmamış ki servetini. Kazandığına benim diye bakmış biri beni nasıl anlar? Ben hiçbir şeye benim diye bakmadım ki. Hiçbir şeyim olmadı ki benim. Hepsi Allah'ın. Emanetini verdi. Sadakat gösterebilirsek ne mutlu. Verdiğim benim olacak. Verdiğim benim olacak. Benim olsun diye veriyorum. Benim değildi. Dünya miras değildir dostlar. Ama ahiret mirastır. Ahiretin mülkiyeti insana verilecek, Allah'ın müjdesi bu. Cennetin mülkiyeti insana verilecek. Dünyada mülkiyet yok. Dünya emanet, ahiret mülkiyettir. Bu çok önemlidir. Yerithûnel firdevs nuzula. Allah'tan bir ikram olarak. Ya öyledir. Rabbim hepimize çok görmesin inşallah.